Bir ormanın sessizliğini düşün. Yaprakların hışırtısı, sobadan çıkan çıtırtı, arka planda akan bir dere. İşte tam böyle bir sahnede, kamerayı kendilerine çeviren bir aile var. Atik Ailesi. Onlar, doğayla iç içe yaşamayı sadece anlatmıyor, yaşıyor. Bugün size, Atik ailesinin hikayesini, kim olduklarını ve nasıl bu noktaya geldiklerini anlatacağım. Hadi başlayalım. Atik ailesi denince akla gelen 3 kişi var. Özgür Atik, Burcu Atik ve küçük kızları Nehir. Bu aile, lüks tatil otellerinden, alışveriş merkezlerinden ve kalabalıktan çok uzakta bir hayatı seçti. Onlar doğanın kucağında, kamp ateşinin başında, yıldızların altında uyumayı tercih etti. Ve bunu sadece kendileri için değil, milyonlarca kişiyle paylaşmak için bir kamera açtılar. Yıl 2018'di. YouTube'da Atik Ailesi kanalı kuruldu. İlk başta sıradan bir çadır, küçük bir kamp alanı ve birkaç basit ekipmanları vardı. Ama videolara bakan herkes bir şey fark etti. Gerçek samimiyet. Evet, kamera karşısında doğallık vardı. Ne şov, ne reklam. Sadece bir aile doğanın içinde yaşamayı seçmişti. Kimi zaman kar yağarken kamp kurdular, kimi zaman 60 derece sıcakta yemek yaptılar. Kimi zaman ormanda ayılarla karşılaştılar, kimi zaman fırtınaya yakalandılar. Ama ne olursa olsun, her videonun sonunda yüzlerinde aynı ifade vardı, mutluluk. Zamanla izleyiciler arttı, insanlar onların doğayla kurduğu bağı sevdiler, kanal büyüdü. Hem de öyle böyle değil. 2025 Temmuz itibariyle YouTube'da tam 3 milyon 850 bin aboneye ulaştılar. Toplam izlenmeleri ise 1.2 milyar sınırını geçti. Düşünsenize, 1.2 milyar kez biri bu aileyi izledi. Bir çadırda yenen yemek, bir derenin sesi, bir sobanın sıcaklığı, bunlar milyonlarca insana ulaştı. Şimdi akıllara şu soru geliyor: bu işten para kazanıyorlar mı? Cevap net: evet, hem de ciddi anlamda. 2025 Temmuz ayı itibariyle aylık yaklaşık 28 bin dolar kazandıkları tahmin ediliyor. Yani bugünkü kurla kabaca hesaplasak ayda 900 bin TL civarı. Yılda 10 milyon TL yaklaşan bir gelir. Ama bu kazancın tek kaynağı reklamlar değil. Aynı zamanda sponsorluklar, ekipman tanıtımları ve sosyal medya işbirlikleri de gelir sağlıyor. Instagram'da da 2 milyon 400 binin üzerinde takipçileri var, oradan da her ay 6-8 bin dolar arası ek gelir geliyor. Yani doğada yanan o kamp ateşi, bugün gerçek anlamda ailelerine hayat veriyor. Özgür ve Burcu Atik çifti, doğayı sadece dekor olarak görmüyor. Onlar için orman bir okul, gökyüzü bir tavan, topraksa en güçlü öğretmen. Kızları Nehir de bu ortamda büyüyor. Telefon, tablet yok. Onun yerine ip atlıyor, ateş yakmayı öğreniyor, dereden su taşıyor ve tüm bu hayat milyonların gözü önünde geçiyor. Ama samimiyetlerinden bir gün bile ödün vermiyorlar. Atik ailesinin durmaya niyeti yok. Yeni kamp yerleri, farklı iklimler, belki de yurt dışı doğa gezileri.
Bazı kaynaklar, kendi ekipman markalarını çıkarmayı planladıklarını söylüyor. Ki Atik markalı çadırlar, kamp mutfak setleri ya da doğa eğitimi videoları, yani hem içerik üretmeye, hem de insanlara ilham vermeye devam edecekler. Birçok kişi YouTube'a başlıyor ama bu kadar büyük başarıyı yakalayamıyor. Peki Atik ailesi neyi farklı yaptı? Samimi oldular, reklam yerine hikaye anlattılar. Şatafat yerine sadelik sundular ve en önemlisi aile oldular. Her videoda o sıcaklığı hissettirdiler. O yüzden insanlar onları sadece izlemiyor. Kendilerinden bir parça buluyor. Atik ailesinin hikayesi aslında bir uyanış, doğaya dönüşün, sade yaşamanın, birlikte olmanın hikayesi. Kamp ateşinin başında başlayan o yolculuk, bugün milyonlara ilham veriyor. Eğer sen de doğaya dönmek istiyorsan, eğer bir çadır kurup gökyüzüne bakmak istiyorsan, Atik ailesi gibi başlamak için bugün en doğru gün olabilir. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna bas. Yeni videolar için kanalıma abone ol ve yorumlarda senin doğayla kurduğun bağı paylaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutma, doğa hep bekler ama sen geç kalma.